Belki bir gün şimdiye kadar yaşadığım, içimi, aklımı kemiren bütün olumsuzlukları unuturum. Belki zaman geçtikçe bazı şeyler önemini yitirir içimde. Belki de bir gün hatırlamam bile beni üzenleri. Her şeyin üzerini eski bir eşya gibi şimdiden örtüp geçebilirim de aslına bakarsan. Ama şu yüreğimin tam ortasında bir şey var ki, ne yıllar ne de asırlar yeter silip atmaya. Benden her şey gidebilir, önemsemem, kabullenirim. Elimde kalanla yetinmesini, yaşamasını da bilirim. Ama sana olan sevgimi hiçbir şeyin gücü yetmez benden söküp almaya. Ben seni zaten öyle nedensiz sevmiştim. Senden hiçbir zaman bir beklentim de olmadı. Ben sadece seni sevmeyi, öyle sessizce sevmeyi çok sevdim. Sonra bir gün sen kendince hayatımdan gittin. Sana göre her şeyi öyle bir çırpıda silip attın. Aklınca yaşanmış her ne varsa bitirip yoluna gittin. Ama öyle bir şey var ki içimde, değil sen, hiç kimsenin gücü yetmez benden olmaya. O da benim sana olan sevgimdir. Belki içimdeki hedefler değişir bir gün. Belki yollar yönünü, yıllar önemini kaybeder. Belki de aklım benden firar edip gider. Ama şu yüreğimin sızısı ne geçer ne de bitmek bilir. Hayat bu. Yarın ne olur kimse bilemez. Belki bir başka şehirde yaşar, bir başka şarkıda hayat bulurum. Yeni insanlar tanır, dostlar edinirim. Belki de hayatıma yeniden şekil veririm. Ama ben o sensizliğin kuyusuna inan ki yine düşerim. Yine çiçek açar kalbimde yeniden özlemin. Yeşerir gözlerimde çekilmez o hasretin. Ve ben nere gidersem gideyim sevdiğim, aslında hep sevginde bir yerlerde gizlenirim.
Ben her şeyle baş edebilirim, savaşırım, mücadele de ederim. Ama bir tek içimdeki seni kaybedersem yenilirim. Seni kaybedersem kaybederim. Her şeyi göze alır kabullenirim de seni aklımdan, yüreğimden silmeye cesaret edemem. Ben sen olmadan yaşamasını da bilmem. Ben sen olmadan içimde kendimi bile çekemem. Ben sen olmadan yaşamasını bilemem.